Jagu'yla bir ilgisi yoksa.
Ne demek bu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Shiv, bana kalırsa Sanchi Jagu'yu normal bir arkadaş olarak görmüyor. Bu bana arkadaşlıktan çok daha öte bir şeymiş gibi geliyor.
Anandi, sen ciddi olamazsın. Bence yanlış bir izlenime kapıldın. Davranışlarının sebebi Jagu'ya ilgi duyması olamaz bence. Böyle bir şey mümkün değil. Anandi, Sanchi Jagu'ya büyük bir iyilik borçlu. Jagu, Sanchi için çok büyük bir şey yaptı. Belki bu yüzden Jagu'ya karşı bu kadar duyarlı.
Shiv, bu öylesine söylediğim bir şey değil. Ben bunu çok fazla düşündüm. Cesar'da görüp hissettiklerimden sonra bu kanaate vardım. Bu kanaatimde bir yanlış anlamaya yer yok. Jagu artık düne göre çok daha iyi Sanchi. Ben Udaipur'a dönmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Sana daha önce de söyledim. Jagdish tamamen iyileşene kadar burada kalacağım. Bu benim son kararımdır, anladın mı?
Lal'le konuştum, taburcu ediliyorsun.
Niçin bu kadar erken taburcu ediyor? Demek istediğim acelesi ne? Jagdish henüz tam olarak iyileşmedi çünkü hala çok halsiz. Bekle biraz Jagdish. İçeri girme. Eve hoş geldin Jagdish. Benden sana. Kabul et lütfen.
Bugün yeni bir sarı giydim. Geleneksel kıyafetler giyen kızları beğendiğini söylemiştin. Beni de beğendin o zaman, değil mi?
Hayır, buna inanmıyorum. Beni yanlış anlama lütfen. Sana güvenmediğim için değil. Sana her konuda inanırım ben ama... Anandi, Sanchi benim küçük kardeşim. Ve ben onu çok iyi tanıyorum. Biliyorsun, okulda birçok arkadaşı var. Erkek arkadaşları da. Ama hiç böyle bir şey olmadı. Olsa bile bana söylerdi mutlaka. Benimle her şeyini paylaşır. Ama Jagdish'le ilgili bütün bu söylediklerin ona ilgi duymak gibi bir şey, yani bilemiyorum. Buna inanamıyorum ben.
Ben askerdeyken gerçekten çok başarılıydım. Bütün üstlerim benden ziyadesiyle memnundu. Her fırsatta beni göklere çıkarır, metiyeler dizerlerdi. <laughs> Bir keresinde bir dans partisine katılmıştım. Şu çok önemli milli bayramlarımızdan birinde. Gecenin en yakışıklı ve de en iyi giyimli adamı bendim. <laughs> Haliyle bütün kızlar benimle dans etmek istemişti. Hiç abartmıyorum, neredeyse her şarkıda başka bir kızla dans etmiştim. <laughs> Fakat üstlerim bundan pek hoşlanmamışlardı tabii. <laughs> Nasıl hoşlansınlar? Kızların hiçbiri onlara bakmıyordu. <laughs> O partide bütün gözler hep benim üzerimdeydi.
Sonra ne oldu büyük baba?
Ne olabilir ki? <laughs> Beni sürdüler. Üstlerim bana o kadar bozulmuşlardı ki Himalayalara sürdüler.
<laughs> Olsun büyük baba, orada da partiler vardı mutlaka.
Elbette, her zaman. Ama arada bir fark vardı. Orada pek kız yoktu. Kendi aramızda eğleniyorduk. <laughs> Neredeyse 12 ay kar altında bir yerdi. Başka hiçbir şey yoktu. Yapacak bir şey olmadığı için de dedikodu çoktu. <laughs> Gel Alok. <laughs>
Ne oldu Alok? Niçin bu kadar erken döndün?
Akşama birkaç misafirimiz var. Hazırlık yapmaya geldim.
Misafir dediklerin kim Alok?
Sanchi'ye talip bir aile var. Onlar gelecekler.
Sanchi'ye mi dedin?
Evet.
Ama kim bunlar evladım? Bize biraz daha bilgi versene.
Üniversite arkadaşım Rişab'ı tanırsın baba. Bugün beni görmeye geldi. Uygun bulursak Sanchi ile Mihir'i evlendirmek istiyorlar.
Aslına bakarsanız çok kız aramışlar. Ama bulamamışlar. Kısmet işte. Sonra birden Sanchi'yi hatırlayıp neden olmasın demişler.
Ama Alok, Sanchi hala okuyor, eğitimi bitmedi. Hal böyleyken evlilik...
Biliyorum, bunu onlara da söyledim. Sanchi hala okuyor dedim. Şu var ki çocuk yarın Avustralya'ya gitmek zorunda. Orada bir işi var. Bu yüzden bugün gelip görmek zorundalar.
Anlıyorum ama...
Merak etme. Evlenmeleri için aceleye gerek yok. Çocuk da en az bir yıl evlenmeyi düşünmüyor zaten. Doğal olarak önce oradaki işini oturtmak istiyor. Demek o ki baba, bir yıl bence kafi bir süre. Bu süre boyunca Sanchi ve Mihir birbirini tanımaya çalışır, bir uyum sürecinden geçerler. Dürüst olmak gerekirse, yeter ki Sanchi ve Mihir birbirini beğensin. O zaman Sanchi için ondan iyi bir aday olamaz. İyi bir aile. Açık görüşlüler, samimiler. Yaşam tarzlarımız aynı, mali durumları iyi, bizden bir farkları yok. Daha ne olsun?
Ben Alo'ya hak veriyorum. Kaçta burada olacaklar?
5 gibi. Sanchi nerede?
O okula gitti. Ah. Neyse ben arar konuşurum. Eve erken dönmesini söylerim. Anandi, sen de Shiv'den erken dönmesini iste.
Tamam anne.
Biliyor musunuz? Ailesini şimdiden etkiledim. Yeter ki onlar benden memnun olsun. O zaman bizi onayladıklarını duymak için fazla beklemek zorunda kalmam. Alo?
Alo Sanchi. Canım ne zaman eve dönersin?
Anne, son dersim saat 3'te başlıyor. Sonra da kütüphaneye gideceğim. Günlerdir girmediğim dersler var. Arkadaşlarımdan notları almak zorundayım.
Tamam dinle. Ders notlarını daha sonra alabilirsin değil mi? Son derse girdikten sonra kütüphaneye gitme. En geç saat 4 gibi evde olmaya çalış, tamam mı?
Neden anne?
Bunu eve geldiğinde görürsün.
Neden durumu telefonda söylemedin abla?
Her şey hala çok taze. Olayın şokunu atlatmış değil.
Umarım vaktinde dönmüş olur. Shiv geldi değil mi?
Hı hı, hazırlanıyor.
Bunu da giy Shiv.
Neden? Böyle iyi değil mi?
Tabii ki iyi ama bunu da giyersen daha yakışıklı görüneceksin.
Hayır Anandi. Onu giyersem kaymakama benzerim. Ben de bugün öyle görünmek istemiyorum. Kardeşimin ağabeyi gibi görüneyim yeter. Umarım akşam için bütün hazırlıklar tamamdır Anandi. O aileyi iyi tanırım. Düzgün insanlardır. Babamın dediği gibi Mihir çok iyi bir çocuktur. Bu kadar iyisi her zaman rast gelmez. Bence bu fırsatı kaçırmamalıyız.
İçin rahat olsun Shiv. Her şey yolunda gidecek.
Ne kadar mutlu olduğumu anlatamam Anandi. Sanchi'nin evleneceğine inanmakta zorlanıyorum. Düşünsene. Küçük kız kardeşim kendi yoluna gidecek. Ah Tanrım. Dilerim onu çok seven bir kocası olur. Bir abi daha ne isteyebilir ki? Aa, burası çok önemli. Büyük babama söyle, dikkatini daha çok ziyaret sebebine versin. Askeri konulara daha sonra girebilir. Anneme de söyle, öyle her şeyi bir kere de sormaya kalkmasın. Karşı tarafa sorguda olduklarını düşündürmeyelim. Ve bir şey daha...
Shiv,
Evet.
bunu pek dışa vurmasan da ben her şeyin farkındayım. Çünkü seni tanıyorum. Sen Sanchi'yi çok seviyorsun. Bugün bir kere daha gördüm ki kardeşine her şeyden çok değer veriyorsun Shiv.
Zaman hızla geçiyor. Sanki daha dün gibi. Bütün hatıralar hala çok taze. Çocukken hiç büyümeyecek gibi gelirdi. Sonsuza dek bizimle olacağını düşünürdük ama günü gelince her şey değişiyor. Çocukluğumuzdan geri eser bile kalmıyor. Her zaman çok mutlu olmasını dilediğim, zaman zaman sırf abi olduğumu hatırlatmak için azarladığım o kıza veda etme vakti yaklaştı. Biliyor musun? Sanchi ilkokuldayken onu kızdırmak istediğim zamanlarda ona hep derdim ki, burası senin evin değil, benim. Annemin ve babamın beni daha çok sevdiğini söylerdim. Büyüdüğü zaman hepimizin onu bu evden uğurlayacağımızı söylerdim. Bana o kadar çok kızardı ki bundan çok büyük keyif alırdım. Ama bugün evliliğin adı bile söz konusu olduğunda buna dayanmakta zorlandığımı hissediyorum. Ben bilmiyorum Anandi.
Yani evde uzun zaman kalamadım. Önce eğitimim yüzünden, şimdi de işim yüzünden. Her zaman evden uzaktaydım. Ama yine de Sanchi'nin hayatında ne olup bittiğini her zaman bilirdim. Arkadaşlarıyla telefonda neler konuştuğunu, İnternette hangi sitelere girip çıktığını, annemle tartıştığından bile haberdardım. Her zaman her şeyi biliyordum. Ben Sanchi'yi her zaman iyi anlardım. Ama ne zaman ki babam birdenbire bu evlilik konusunu ortaya attı. İşte o zaman Sanchi'nin artık büyüdüğünün farkına vardım. Ve çok yakında bizden ayrılacağının, onun için çok şey yapmak istedim. Zaman hep sorun oldu. Hep sorun oldu. Ama göreceksin ki onun için her şeyi yapacağım ben. Yapmayı düşündüğüm her şeyi. Benim için o hala o kadar büyümedi. Benim gözümde hala çocuk. Dilerim iyi bir kocası olur. Ona sabırla yaklaşır. Onu anlar, sever, saygı duyar.
Böyle de olacak Shiv.
Ben aşağı iniyorum şimdi. Anandi, dün gece bana söylediklerin. Sanchi'nin Jagdish'e hisleri olduğu ihtimali. Eğer bu doğruysa, bu teklif en doğru zamanda geldi bence. Demek istediğim, Sanchi Jagu'ya karşı bazı duygular besliyorsa eğer, bu da son bulmuş olur değil mi?
Dilerim dediğin gibi olur Shiv. Çünkü şunu çok iyi biliyorum ki Sanchi Jagu'yla asla mutlu olamaz. Onlar birbirlerine göre değil.
Yüce Tanrım, sen bize yardımcı ol. Sanchi ve Mihir birbirlerini ilk görüşte beğensin.
Hoş geldin Rişap. Buyurun, içeri gelin. Nasılsın? Merhaba yenge.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Merhaba canım, nasılsın? Oturun. Rahatınıza bakın.
Tamam.
Teşekkürler.
Evet. Sen zaten herkesi tanıyorsun. Yenge bizi ilk defa görüyor.
Evet.
Yenge, bu benim babam.
İyi günler.
Bu Minu. Bu benim oğlum Shiv. Bu benim yeğenim Mahi. Bu bizim gelinimiz, Shiv'in karısı.
Hoş geldiniz.
Bu da benim karım İra.
Hoş geldiniz.
Bu benim karım. Bu da oğlum Mihir.
Kızım Sanchi okuldaydı ama şu anda yoldadır.
Geleceğinizden haberi olmadığı için. Yoksa erkenden burada olurdu. Ama ben arayıp haber verdim. Şu an yolda.
İyi oldu aslında. Böylece biraz dedikodu yapabiliriz. <laughs>
Mihir evladım, Avustralya'da işe girdin öyle mi?
Evet efendim.
Daha önce hiç gitmiş miydin?
Hayır efendim, daha önce Avustralya'ya gitme şansım olmadı ama çok iyi bir yer olduğunu duymuştum.
Aslında bunu ben çok istemiştim. Avustralya'yı gezip görmeyi. Fakat bu bir türlü gerçekleşmedi. Nasip değilmiş. <laughs> Ama sen bu hayalimi gerçekleştireceksin gibi görünüyor evladım. Çünkü orada yaşayacaksın. Yani orada bir evimiz olacak. <laughs>
Nerede kaldı bu kız?
Ah, Sanchi de geldi.
Evet anne.
Gel böyle canım. İşte benim kızım Sanchi.
Canım, bu Bay Rishab babanın bir arkadaşı. Hanımı ve bu da Mihir.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Siz rahatınıza bakın. Biz hemen döneriz. Gel kızım. Çok geç döndün canım. Uzun zaman sana ulaşmaya çalıştım ama cevap vermedin.
Sakin ol anne, geldim işte. O kadar gerginsin ki sanki kötü bir şey olmuş. Hem onlar babamın misafirleri zaten. Ben tanımıyorum, onlarla ne konuşabilirim ki?
Sanchi, ne yapıyorsun?
Odama duş alacağım.
Olmaz canım, bunun sırası değil. Zaten çok geç geldin. Hadi içeri gidip onlarla konuşalım ha? Buraya özellikle seni görmek için geldiler.
Beni mi?
Evet canım. Seni görmeye geldiler. Mihir'e istemek için. Bak Sanchi, onlar çok iyi insanlar. Mihir de zaten işi için Avustralya'ya gidecek.
Benim evliliğimden bahsediyorsun anne ama bana bir kere bile sormadın.
Bu yüzden seni arayıp eve erken dönmeni istemiştim. Onlar gelmeden önce seninle konuşabilmek için. Benim de haberim yoktu Sanchi. Babam bir anda bu akşam seni görmeye geleceklerini söyledi. Bunu bugün yapmak zorundalar. Aksi halde bunu sana sormadan yapar mıyım hiç?
Ama anne ben evliliğe hazır değilim ki. Daha eğitimimi bile bitirmedim.
Ah, Sanchi, onların da evlilik için bir aceleleri yok. Mihir oradaki işini oturttuktan sonra evlenmek istiyor. Eğitimini tamamlaman için önünde hiçbir engel olmayacak. Birbirinizi tanımak için de bol vaktiniz var. Kimse sana baskı yapmayacak. Yani peşinen hayır demek zorunda değilsin kızım. Tanıdıktan sonra istemediğini düşünürsen reddedersin. Ama şimdi benimle içeri gel, bizimle otur ve biraz sohbet et. Fikrimi soracak olursan Mihir uygun bir aday. Ama karar senindir.
Hayır anne. Ben kimseyle evlenmek istemiyorum. Ben namzetlerin ailelerine göstereceğin bir vitrin süsü değilim. Hele o al al olmuş yanaklarıyla görücüye gelen ailelere kahve servisi yapan kızlardan hiç değilim. O yüzden kusura bakma.
Sanchi, ben sana böyle bir şey yap demiyorum ki kızım. Sadece biraz otur onlarla, hatırlarını sor, hepsi bu. Daha fazla tartışmayalım. Gel hadi.
Kesariya Balamu Avo.